Vallahi şu an hiçbiri güven vermiyor. Bırakın muhalefeti, iktidar bile güven vermiyor. Ya Türkiye'de ne politika var, ne siyaset var, ne bir şey var, ne hak var, ne hukuk var. Hiçbir şey yok yani. Yani ha?
Bunun nedeni ne peki? Nedeni ne?
İstikrarsızlık. Yani sistemin oturmaması. Ya Cumhuriyet diyorlar, Cumhuriyetle alakası yok. Hukuk devleti diyorlar, hukuk devletiyle alakası yok. Herkes istediğini yapıyor. Yani böyle işte internette herkesin bir kanalı var. Herkes bir video paylaşıyor, herkes bir şey. Ama hiç kimse hakkında bir şey yok. Yıllarca en basit Adnan Oktar denilen bir adam vardı. İslam çıktı orada, elinden geldiği gibi oynadı. Allah şey etti. Yani tabi oradaki şeyi söylemeyeyim, argo bir terim kullanmak istemiyorum ama e sonunda işleri bittikten sonra gitti çöktüler. Sedat Peker denilen adam aynısı. Yani buna benzeyen o kadar Türkiye'de istikrarsızlık var ki. Hangi şeye güveneceksin? Yani devletin kapısını çalamıyor vatandaş. Sadece iş adamı çalıyor, hırsız çalıyor, dolandırıcı çalıyor, sahtekar çalıyor. Ama halk, vatandaş, yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı gidip kendi devletinin kapısını çalamıyor. Sadece işte bir partiye yakınsan veya üyeysen işlerin yürüyor. E, C H P'ysen gidiyorsun gençlik kollarına veya herhangi birine. Ülkücüysen gidiyorsun ülkücü gençlik derneklerine. Başka bir şey yok. Türkiye'de neyin istikrarı var? Yani siz gençler olarak şu mikrofonu tutarken yani bu ülkenin geleceğinden kimin umudu var? Kimsenin. Bayraktar gibi on tane adam çıkarsa şu ülke zaten istikrar da olur. Şu da düne kadar adama tekme vuruyorlardı. E şimdi aldılar göğe kaldırdılar. Niye? E, para etti. Para etti. Hani araba, hani uçak? Herkes kardeşti. Esad kardeşti, o kardeşti, bu kardeşti. E, Suudi Arabistan kralı kardeşti. Ne oldu? Hepsine arkasını döndük. Yani o kırk yıldır ben kendimi bildim, ben elli bir yaşındayım. Ya kırk yıldır televizyonlarda işte terör konuşuluyor. Ta o Ali Kırca zamanlarından kırk yıldır. Hani çözüm? Yok. kırk yıldır Türkiye'de gazeteleri açın, ben de eski gazeteciyim. Gazeteleri açın. İlk manşet zam, petrole zam, dolar, şuna zam, buna zam. Değişen hiçbir şey yok. Altında da terör.
Peki çözüm olarak neyi öneriyorsunuz? Ee, yani ne olursa bu iktidarsızlık son bulur.
Ya şöyle söyleyeyim, çözüm olarak en basit bu, bu gençlerin birincisi devletin bu uyuşturucu denilen illetten bu gençleri kurtarması için en büyük atılım yapması lazım. İkincisi bu e- gençlerin eğitimi için gerekli bütün şartların, bütün imkanların sağlanması lazım. Ben on bir on iki tane ülke gördüm. Yani Türkiye'deki eğitim sistemi gibi aptalca bir sistem yok.
Bu dört artı dört sistemden önce bu ülke cumhurbaşkanları yetiştirdi. Paşalar yetiştirdi, öğretmenler, profesörler yetiştirdi. Ama şimdi bu sistem geldi, en basiti. Hiçbir şey yetişmiyor. Sadece uyuşturucu on yaşına, dokuz yaş altına düşmüş. Sadece bunu yetiştiriyor. Yani etrafımıza baktığımız zaman her şeyi görebilirsiniz. Yani en basit geliyor bekçi kardeşler. Bekçiyi kaldırdılar, geri bekçi getirdiler. Suyu kaldırdılar, suyu geri getirdiler. Anlatabiliyor muyum? Yarın elektriği keserler, geri elektriği getirdik olur. Yani bu kadar basit yani halk bunu görmek, ben şimdi bazen bu halk röportajlarını seyrediyorum, herkes o bağırıyor A K P'ye laf söyleme, öbürü diyor ki C H P'ye laf söyleme yok, Alevisin yok, Sünnisin yok, Kürtsün yok. Ha kardeşim biz insanız. İnsanız. Ya açın Kur'an'ı bir okuyun, Türkiye Anayasası'nı bir okuyun. Hiç kimse aç televizyonu, iki tane mafya dizisi seyret, adam nasıl öldürülür? Öbür taraftan aç Hedef T V'yi, iki tane Bakara suresi dinle. Öbür taraftan aç bilmem Ulusal T V, iki tane Cem seyret. Ondan sonra elhamdülillah ben Müslümanım, elhamdülillah ben bu ülkenin vatandaşıyım, vatan millet Sakarya. Ee, istikrar nerede? Sen mikrofonu tutarken bile düşün yani, kendin gençsin. Hadi biz yaşımızı almışız. Ben bundan sonraki kendi iki tane çocuğumu, onların torun, çocuklarına, benim torunlarıma, torunlarımın çocuklarına acıyorum. Hani illa bir ülkede savaş olmasına gerek yok ya. Bir ülkede savaş olmasına gerek yok. Ben Rusya'daydım, Sibirya'da. Adam savaşa girdi. Dolar bir an orada bir ruble çıktı, yüz yirmi dört şey bir dolar çıktı, yüz otuz yüz kırk rubleye. Bir anda adam çekti, şu an altmış iki ruble. Bizim ülkemizde bu savaşın onda birini girmiş olsanız, onda birine girmiş olsanız Türkiye alaşağı olur. Biter. Zaten bitmiş bir ülkeyiz. Borç, borç, borç. Her şey, şey şurada yüz tane vatandaş sor. doksan dokuzu borçluyum der. Ya kredi kartı borcu ya elden almıştır borç. Çünkü geçim yok. Hiçbir şey yok kardeşim.
Önümüzdeki seçimlerde iktidarın değişeceğine inanıyor musunuz?
Vallahi sana şunu söyleyeyim. Değişmezse zaten ben bu ülkeye daha bir şey demem ya. Ben hani şu partiden A partisi B partisi demiyorum. Çünkü yani bu hale geldiyse bu ülke, yani bir markete girdiğiniz zaman veya bir minibüse bir yolculuğa gittiğiniz zaman yani gözünüzün önündeki eğer tabloyu göremiyorsanız yani bunu oturup insan kendini yargılamalı. Yani hani diyeceksin bu gidecek, ne gelecek? Ne gelecek yani? Hani oradan kaçanlar, buradan göçenler, orada yer tutunamayanlar bu tarafa gelmiş, C H P gelmiş, İYİ Parti'ye gelmiş, ona gelmiş. İYİ Parti dediğin adam kim? Baktığın zaman heh. Yani en çok küfür eden Devlet Bahçeli'ydi. Tayyip'e en çok küfür eden adam oydu. E beraber el ele tutuşup podyumlara çıkıyor. Yani bunu, bu, bu halk yani bunun nasıl yani? Yani ben solculara da aynısını diyorum. Ülkücülere de sağcılara da fark etmiyor. Dinci olsun hiç fark etmiyor yani. Ya kardeşim gözünüzün önünde bir sahne varsa bir insanın hani illa entelektüel biri olması veya çok iyi donanımlı bir eğitim, kültür almasına gerek yok. Ya en basitinden altı yüz yirmi iki yılından beri bir Kur'an-ı Kerim'e inanan bir toplumuz biz, doğru mu?
Bir gerçeklik varsa orada o gerçeğin adı. Gözünün önünde bir şey. Adam hırsızsa hırsızdır abi. Adam uyuşturucu satıyorsa uyuşturucu o tacirdir, torbacıdır. Bir adam bir adamı vuruyorsa o katildir. Ya daha dün o Cevheri bilmem biri var. Bir tanesi tesadüf onun videosunu seyrettim. Adam her şeyi anlatıyor. Tut abi yakasından. Yalan söylüyorsa gel bunu yargıla. O zaman adam doğru söylüyor sesin çıkmıyorsa. Adnan Oktar kadın oynatırken ekranlarda A Haber'de Melih Gökçek şimdi İslam şeyliği yapıyor, müftülüğü yapıyor. E sen neredeydin lan? Sen neredeydin? Hani bunları, bunları görmüyorsa bu halk, ya bu halkın yani üstüne yıldırım da düşse, anlatabiliyor muyum? Ne olursa olsun hiçbir şey değişmez. Sadece değişecek tek bir şey var. İnsanlar eğitimini, kültürüm sev kültür seviyesini artırır. Bir şeylere at gözlüğünü çıkarıp belli bir çerçevede, ha benim babam M H P'li, benim babam C H P'li, benim babam da Ecevit değil. Ecevit manyağı bir adamdı rahmetli. Kara olan derdi, başka bir şey demezdi. Ne oldu? Onlarda yine saygı vardı, hürmet vardı kardeşim. Bunlar yok şerefsiz, yok haysiyetsiz, yok bilmem bir şey. Bir ana avrat sövmedikleri kaldı ya. Yani bunu benim çocuğum seyrediyor, benim oğlum seyrediyor. Hiç mi hakim yok, hiç mi savcı yok bu ülkede? Hiç mi o aile bakanı kurmuş, hiç mi bir bakan yok? Kardeşim sen bir milletvekili de olsan, dokunulmazlığın da olsa sen bu kelimeleri söylemeye hakkın yok. Bunu üç yaşındaki çocuk da duyuyor, otuz yaşındaki adam da duyuyor, altmış yaşındaki yaşlı da duyuyor. Yok. Saygı yok. Birbirimize saygımız yok. Şu yolda şimdi herkesin elinde silah, herkesin belinde sallama. Hani konuşuyoruz abi, mikrofon tutuyorsun. Keşke insanlar konuşmadan, yani böyle konuşmadan bir şeyleri görüp de konuşsa. Konuşmaya konuş, herkes konuşur. Tut, herkes konuşur. Ama boş konuşur. Ben dolu konuştuğumu söylemiyorum. Ama en azından bir şeyin farkında, farkındalık yaratarak konuşuyorum şu anda.
Peki şu anda şey dediniz, eğitim sisteminin değişmesi gerekiyor dediniz.
Bence gerekli abi.
Şu anda e, var olan problemlerin eğitim sisteminden kaynaklı olduğunu, yani iktidarın, iktidar peki bunu ister mi yani? İnsanların daha iyi eğitimli olup daha iyi düşünmesini ister mi sizce?
Sizce ister mi? İstemez ya. Niye üniversite?
Bu bir çözüm değil o zaman.
Neden? Söyleyeyim neden? Bütün hep üniversitelerde ayaklanma olur. Neden ilk önce üniversitelerde bir şeylere itiraz başlar? Çünkü adam, okuyan adam etrafında tartışıyor. Arkadaşlarıyla bir şeyleri görüyor, paylaşıyor. Yani bu bir tarafta ülkücü olur, bir tarafta solcu olur, bir tarafta dinci olur, fark etmez. Hiç fark etmez. Satanist olur, ateist olur, hiç fark etmez. Bir tarafta adam tartışıyor, görüyor. Sen mahallede kimle neyi konuşacaksın ya? Anlatabiliyor. Adam işten zaten yorgun geliyor. Borcu var, harcı var. Çocuk okul açılacak, üst baş alacak, para yetiştiremeyecek. Markete gidiyor, çocuğu çikolataya elini uzatıyor, eline vuruyor. Adam bununla zaten beyin bitmiş.
E sen şimdi bu adama kalkıp da ne diyebilirsin? E üniversite öğrencisi de gidiyor kardeşim, çağırdığın zaman orada oturuyor, üç beş arkadaş konuşuyor, bir şeyleri tartışıyor, bir şeyleri görüyor, okuyor en azından. Okuyor bak, parantez içinde. O okuyor. Öbürü okumuyor. Git ya, diyenler var orada, dost kitap evi var. Kaç kişi kitap alıyor? Kaç kişi bir sayfa kitap okuyor? Adam yani inandığı kitabı okumuyor ki, bırak yani bir tane Dostoyevski, bir Tolstoy, ne bileyim bir atıyorum herhangi bir tane yani Türk yazar Yaşar Kemal herhangi birini okusun. Yok, o da yok. E sen bu yoksa ne yapabilirsin abi? Ne yapabilir? Ben Rusya'da adam diyor ki ya savaş var, Rusya'dan geldim ya Sibirya'dan. Savaş var, adam diyor ki onun diyor işi, askerin işi savaşmak. Benim işim bu fabrika çalışacak ki diyor ülke kalkınsın diyor. En büyük havaalanlarından biri Durlova Havaalanı'nda elli altı model Unimog araç valiz taşıyor. Ben daha yeni gördüm ya, bütün polis arabalar yine değişmiş. Adama dedim ki ya bu dedim elli altı model. Hani Rusça tabii konuşuyoruz. elli altı model nasıl olacak bu dedim. Yo diyor çalışana kadar diyor, Stalin mantığı diyor. Çalışana kadar, çürüyene kadar o görevini yapmak zorunda diyor. Bizde adam ayak, kolundaki saat bir trilyonluk ya. Bindiği araba yirmi dört trilyonluk. S altı yüze biniyor ya. Lan aldığı maaş otuz milyar ya. En basit Melih'in oğlu. Ya trilyonluk adam Antalya'da otel almış. Nereden aldın ya? Çocuk esirgemeden müdür olup gelip belediye başkanı olan bir bunu halk yargılamalı kardeş. Bunu halk yargılamalı. Bu adamı niye gönderdi? Çıksın açıklasınlar. Kadir Topbaş'ı gönder. Git çıksın biri desin ki açıklasın kardeşim. Bundan bundan bundan. yirmi yıldır duruyordu. Niye gönderdin ya?
Halkı nasıl bilinçlendiririz? Eğitim, eğitim haricinde.
Eğiteceksin abi. Abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Çünkü eğitim dediğimiz iktidarın elinde olan bir şey ve biz bunda hemfikiriz. İktidar bunun insanların daha iyi düşünmesini istemeyecektir, değil mi? Biz bunda hemfikiriz.
Yani şimdi şu anki iktidar, şimdi yani tarihi bilen bilir. Yani bazı şeyleri okudular, gördüler, öğrendiler. Araştırdılar, ona göre hareket ettiler. Hani bu, bu örgütlenme baktığın zaman arkasından İslam, Leninist bir örgütlen. Kapı kapı gezerek. Lenin de öyle yaptı. Yani Rusya'daki proletarya devrimine kapı kapı, köy köy gezerek. Bunlar da onu yaptı. Anlatabiliyor muyum? Sen halka, etrafındaki insanlara kişi birey olarak, yani T C, herkes de bir ara modaydı ya T C, T C. Onu yazmak marifet değil ya, ben her yere yazayım T C. Bayram öyle, burada bayrak asıyor. La kardeşim o bayrak zaten benim, bana bunu gösterme. Kim var burada? Hani bura gasp edilmiştir, bura bir işgal edilmiştir, o bayrağı asarsın. Sen kendi vatanına sahip çıkmayı bilmiyorsan kardeşim, sen kendi haklarına sahip çıkmayı bilmiyorsan hiçbir şeye sahip çıkamazsın. Ne namusuna, ne şerefine, ne onuruna, ne haysiyetine. Bu kadar.
Yani bu. Hani nasıl? Yani örgütle neyle örgütleyeceksin abi? Hadi bir araya gel. Neyle geleceksin? Neyle gel? Üç tane ağaç için herkes terörist oldu. Gez olaylarını. Şuraya gitti terörist oldu. Hakkını arıyor teröristin. Yani kalkıyor atıyor. Bir bakan bir milletvekili bir açıklama yaptı mı? Halktan biri bir şey söyledi mi? Gel hop tutuyorlar seni. Yani biz insanız ya. Kardeşim ben bu bayrağın altında yaşıyorum. Ben bu ülkenin vatandaşıyım elli yıldır ya. Benim çocuklarım yaşayacak, torunlarım yaşayacak ya. Ben çocuklarım yarın benim mezarıma gelip tükürecek ya. Bize böyle bir vatan, bize böyle bir gelecek bıraktınız diye ya. Şimdi gidip kömür almak, iki tane iki poşet kuru fasulye almak, kahvede o köyüne işe gitme. Sen onu alıp seni sadaka, yani sadaka mantığıyla bu zihniyetle var edersen kendini hiçbir yere varamazsın ya. Hiçbir yere. Hani millet ya konusu benim hakkımda şunu çıkarsınlar, benim hakkımda soruşturma başlar. Sen kimsin ya? Ben kimim ya? Ben kimim kim? Ben sıradan bir vatandaşım ya. Benim am- amcam değil, dayım yok. Emin hani Kemal Sunal dayı muhabbet bir küçük köpek. Ha dayım yok ya. Ben bir sıradan bu Türkiye Cumhuriyeti'nin askerliğini yapmış, elli yıldır vergisini veren, hiçbir olaya hiçbir şekilde G B T'sinde bir suçu olmayan tertemiz bir vatandaşım. Alsın götürsün savcı bana ne yapacak ya? Ben küfür etmiyorum, hakaret etmiyorum. Gerçeği söylemek Hazreti Muhammed'den, yetmiş evliyadan, dört tane peygamberden, yani yetmiş peygamber var da hepsi der. Hak, hak var ya hak. Dört tane din gelmiş, dördü de hak dinidir. Bakın dört din. Bunu Nuh da söyler, Yunus da söyler. Ah o İslam tarihi orada, açın okuyun ya. Elhamdülillah Rabbi iki tane sureyle Müslüman olunmuyor. Yani hak, eğer bir yerde haksızlık varsa sen susuyorsan kardeşim, sen işte o zaman esas kafir de sensin. Esas hain de sensin bu vatandaşın, bu halkın. Hani vatan hainliği gidip de iki tane belgeyi satmak değil. Vatanında halkına haksızlık yapılıyorsa, senin bu topraklarında halkın eziyet görüyorsa, aç kalıyorsa, susuz kalıyorsa, çöpten ekmek topluyorsa, sen buna sessiz kalıyorsan, işte sen o zaman esas vatan haini o zaman sensin.
Çok teşekkür ederiz. Son eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Rica ederim. Vallahi kendinize iyi bakın.
Toparlayacak olursanız.
Vallahi kendinize iyi bakın gençler. Umudumuz sizsiniz. Yani bu mikrofonu sadece böyle tutmayın. İnsanlara siz de siz de içinizden geldiği gibi söyleyin. Yani bir üç arkadaşınızı buldunuz, arkadaşım deyin ya. Arkadaşım deyin. Sırt dönmeyin. İnsanları hep ikile, hep ötelediler, hep ayırdılar. Yıllardır bununla bu ülke gitti, geldi, gitti, geldi. Yazık ya. Gerçekten yazık. Ben oraları görüp gelip ülkeme geldiğim zaman bu ülkenin kıymetini o zaman daha çok iyi bilenlerden biriyim ama maalesef bazen de gelesim gelmiyor ya. İnanın gelesim gelmiyor. Yani sana şöyle sadece bir şey söyleyeyim. Desem ki yarın seni İngiltere'ye göndereyim beş bin pound maaşla, yok demezsin değil mi?
Yani bütün gençler yok.
O halde niye gidiyor? İngiltere'deki bir vatandaşa söyle bakayım. Türkiye seni gönder... Ha ne işim olur? Teşekkür ederim. Neydi bu?
Biz teşekkür ederiz. Medya Penceresi YouTube kanalı.
Tamam.
Takip edebilirsiniz. Şöyle.